Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizlerle bir Ulysee Nardin konuşacağız ve bir modelini inceleyeceğiz. Şimdi burada çok fazla detaylı tarihine girmeden size kısaca bahsetmek isterim. 1846 yılında İsviçre'nin Le Locle kentinde Leonard Frederick Nardin tarafından kurulan bir saat firması. Özellikle deniz kronometreleri ile ünlü oldular. Denizciler için kronometreleriyle ünlü oldular. Felsefeleri ise denizin gücü ve hassasiyeti ile saatçiyi buluşturmak. Felsefeleri de bu şekilde. 1846 yılından beri yaşayan firmayı 2004 yılında PRR Grup satın aldı. Bütün Ulysee Nardin saatleri tek tek elde üretiliyor. Ve şu bence ilginçti, bunu da sizlerle paylaşmak isterim. Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri'nin resmi saat tedarikçisidir. Ve bugünkü saatimize gelirsek, bugün çok özel bir Ulysee Nardin'le, her gün karşılaşamayacağımız bir Ulysee Nardin'le birlikteyiz. Saat elimde görmüş olduğunuz Black Sea Marine Diver Special Edition ve elimdeki saat 100 numaralı olan limitli üretilmiş bir saat. Bu saatimizde şöyle genel olarak bakarsak tamamen siyah renklerin hakim olduğu bir saat. Şöyle kordonunu kapatırsak siyah renklerin hakim olduğu bir saat görüyoruz. Şöyle kadranına baktığımızda yine siyah detaylar ve içinde dalgalarla ilgili olarak bir oyma yapılmış. Tam olarak dümdüz değil. Orada da bir işçilik var ve üzerinde Ulysee Nardin yazıyor. Şöyle bir çevirerek açılan, tabii ki bu su geçirmezlik değeriyle şöyle biraz çevirelim. Şöyle hem detayları, yazılarını okuyabilelim. Şöyle kapatalım, sonra unutmayalım. Bir abimiz bu kapağı açık bırakıp denize girmişti başka bir Rolex ile. Şimdi sevgili dostlar, kronometre yazıyor şu tarafında. 300 metre, şöyle bakıyorum. 200 metre su geçirmezlik var. Sertifikalı kronometre yazıyor. Saatimizin markası ve hemen saat 6'nın sağında ve solunda İsviçre üretimi olduğu Swiss Made yazıyor. Saatimiz tabii ki çelik malzemeden üretilmiş. Şöyle bir arkasına baktığımızda Ulysee Nardin yazıyor ve 18 gol altın madalya aldıkları şehirlerin isimleri var. Burada detaylı olarak şehirler ve yıllarını yazmışlar. Ve burada saatin Marka modeli Marine yazıyor. Kronograf 200 metre su geçirmezlik ibaresi var. Bu yanda da kod numarası var. 8003 102 şeklinde. Şurada da bu saatin numarası olan 100 numara yazıyor. Gelelim diğer detaylara. Biraz şöyle sallamaya çalışalım. Şimdi sevgili dostlar, bu saatimizde şöyle başlatabildiğimiz bir bakın klasik yelkovan olan saatimizi saymaya başladı. Hemen üst taraf 12'nin altındaki kısımda da saatimizin süreyi tuttuğu bir kısım var. Şöyle durdurup başa döndürüyoruz. Hemen otomatik olarak döndü. Bu saatimizde tabii ki otomatik bir in-house mekanizma var. 263 92 3C şeklinde isimlendiriliyor. Aynı zamanda model numarasıyla. Kordonumuzda şöyle silikon bir kısım başlıyor. Şurada pimlerle Ulysee Nardin diye bir oyularak yazılmış bir yazımız, modeli, markamız yazıyor. Tekrar pimlerle silikon kısım devam ediyor ve tokaya geliyor. Diğer tarafta da aynı şekilde silikon, metal kısım, çelik kısım, tekrar silikon kısım ve bu şekilde bir tokamız var. Önce burayı kapatıyoruz. Sonra üzerine bu kısmı kapatıyoruz ve iki taraftan düğmelerle basıp açılan bir tokamız var. Tokamızın üstünde de stainless steel yazıyor. Markanın logosu var. Arka tarafında bir ifade yok. Ve tokanın da gene üstünde Ulysee Nardin diye bir ifade var. Bu şekilde de açtığımızda şöyle biraz bazen Evet, şimdi gelelim üst kısmına ve burada bezel kısmında detaylı numaralandırmalar 20, 30, 40, 50 yazıyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle ve tek taraflı dönüyor bezel sadece. Diğer tarafa dönmüyor. Bu özel üretim bir limitli üretim bir versiyon. Şöyle tabi bu saat bana ait değil. Bu saat çok sevgili bir dostumdan videosunu çekmek için bana ödünç verildi. Şu şekilde de kolumdaki duruşunu görebilirsiniz. Tabi Ulysee Nardin her gün her an sokaklarda göremeyeceğimiz bir saat ve bu şekilde, hani burada tokaya bakmayın, ben kendime göre ayarlamadığım için bu şekilde. Bu şekilde saatimizi tutuyoruz. Şöyle hemen açalım, tekrar çıkartalım. Biraz ağır bir saat. Hemen ölçülerine sizlerle birlikte bakalım. Evet.
Saatimizin en geniş iki noktasına baktığımızda 48.6 mm. Sadece bezeli ölçtüğümüzde şöyle 44.8 mm. Şöyle ölçtüğümüzde 48.5 mm dedik. Boynuzdan boynuza ölçtüğümüzde sadece saatin en uzak iki noktası 48.8. Ancak buradaki bu özel kordonun yapısını şöyle ölçersek 61.6 mm geliyor. Bu da gerçekten çok küçük bilekli arkadaşlarda biraz büyük durabilir. Şöyle boynuzdan boynuza mesafeyi niye ölçüyoruz ısrarla? Boynuzdan boynuza mesafe aslında sizin bileğinizin, şuradan ölçelim. Bileğinizin genişliğine göre kendiniz saatin size yakışıp yakışmayacağını veya kolunuzda nasıl duracağını tahmin etmemize yarayan bir durum, bir ifade. Mesela bakın bende 65.7 mm ve saatin kendi boynuzdan boynuza 48.9 mm. Bu kırılmayan en uzak demin ölçtüğümüz mesafede 65.7. Yani bu benim yukarıdan baktığımızda bileğimden taşıp taşmayacağını biz anlamamızı sağlıyor. Bu şekilde boynuzdan boynuza mesafesi tabii ki saatin bir ölçüsü ama kendimize de uydurup uymayacağını da kararını en azından kafamızdan verebildiğimiz bir durum. Evet arkadaşlar, saatin kalınlığına baktığımızda saatin kalınlığı 14.3 mm. Hemen kordonuna bakıyorum. Kordonu 23 mm. Kordonun en alt kısmına da baktığımızda gene 22 mm. Çok az bir eğim var. Şöyle kordonu 20.2'ye kadar düşüyor ama tabii ki toka biraz daha kalın. Hemen ağırlığını da kontrol edelim. Evet sevgili dostlar, hemen saatimizin ağırlığına bakıyoruz. Saatimiz 141 gram ağırlığında. Çok hafif bir saat değil. Bence kendi fikrimce çok ağır da sayılmaz. Ben tabii ağır saatler kullanmaya alışkın olduğumdan bana çok ağır gelmiyor 141 gram ama gerçekten elimde bir ciddi bir kütle tuttuğumun da farkındayım. Bugünkü saatimiz sevgili dostlar Ulysee Nardin'den Black Sea Marine Diver Special Edition, limitli üretilmiş bir Ulysee Nardin'le karşı karşıyayız. Çok güzel, keyifli, siyah tonlarını seven ve kırmızı ile gerçekten güzel bir uyum yakalamış harika bir saat. El yapımı ve bütün Ulysse Nardin'ler gibi meraklısına güzel bir saat. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.